Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Profesör Doktor Hatice Vatansever Bayraktar. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Eğitim Fakültesi Temel Eğitim Bölüm Başkanı ve Sınıf Eğitimi Anabilim Dalı Başkanıyım. Aynı zamanda Sınıf Öğretmenliği Programı öğretim üyesiyim. Sınıf Öğretmenliği Programı EBDAT tarafından akredite olmuş bir bölümdür. Bölüm hocaları öncesinde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda sınıf öğretmenliği yapmış, aynı zamanda lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimini sınıf öğretmenliği alanında tamamlamış olup donanımlı, alanında uzman ve yetkin akademisyenlerdir. Sınıf öğretmenliği programının amacı çağdaş, demokrasiyi benimsemiş, teknolojiden yararlanan, bilimin yol göstericiliğine inanan, yapıcı ve üretici sınıf öğretmeni adayları yetiştirmektir. Sınıf öğretmenliği programı dört akademik yıl içinde e, ilkokul birinci sınıftan ve dördüncü sınıfa kadar olan öğrencilerle eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştirecek bilgi, beceri ve yetkinlik olarak donanımlı sınıf öğretmenleri yetiştirmeyi hedefler. Sınıf öğretmenliği, öğrenme ve öğretmeyi seven, çocuklara ilgi duyan, çocuklarla ve velilerle iletişimi iyi olan, çocukların sorunlarını anlayıp onlara çözüm üretebilen bireylerin severek yapacağı bir meslektir. Sınıf öğretmenliği programı müfredatında çeşitli disiplinlerden dersler yer almaktadır. Bu dersler sekiz yarı yıla dengeli bir biçimde dağılmıştır. Alan eğitimi dersleri ise ilk okuma yazma öğretimi, Türkçe öğretimi, matematik öğretimi bir ve iki, fen öğretimi, hayat bilgisi öğretimi, sosyal bilgiler öğretimi, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretimi, müzik öğretimi, görsel sanatlar öğretimi, oyun ve fiziki etkinlikler öğretimi, ilkokulda yabancı dil öğretimi, karakter ve değer eğitimi, ilkokulda drama, çevre eğitimi, fen bilimleri laboratuvar uygulamaları, Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği, ilkokulda temel fen bilimleri, Türk tarihi ve kültürü gibi derslerden oluşmaktadır. Görüldüğü gibi sınıf öğretmenliği müfredatı çeşitli disiplinlerden oluşan oldukça geniş bir yelpazeye sahiptir. Öğrencilerimiz bu dersleri teorik ve uygulamalı bir biçimde görmektedirler. Bu dersleri başarılı bir şekilde tamamladıklarında sınıf öğretmenliği lisans diploması sahibi olurlar.
E, diplomasını eline alan mezun kişilere sınıf öğretmeni ünvanı verilir. Bölümümüzdeki uygulamalı içerikte olan dersler, Eğitim Fakültesi bünyesindeki STEM Eğitim Laboratuvarı, Materyal Geliştirme Atölyesi, Drama Salonu ve kampüste yer alan spor salonunda öğrenci merkezli bir şekilde işlenmektedir. Ayrıca görsel sanatlar eğitimi gibi uygulamalı dersler ile ilgili bölümle gelenekselleşen e, sergiler düzenlemekteyiz. Müze ziyareti gerçekleştirmekteyiz. Drama uygulamalarının sahnelenmesi, müzikli rondlar ve çocuk şarkıları dinletisi, halk oyunları gösterisi gibi uygulama çalışmaları yapıp paydaş okullardaki öğretmen ve öğrencileri davet etmekteyiz. Böylece hem öğretmen adayları hem de paydaş okullardaki öğretmen ve öğrencilerle güzel bir etkileşim ve işbirliği de sağlanmış olmaktadır. Mezunlarımızın çoğu devlet okullarına atanmış ya da özel eğitim kurumlarında görev yapmaktadırlar. Üniversitemiz bir milyon kitap ve bin araştırmacı kapasitesiyle İstanbul'un en büyük kütüphanesine sahiptir. Öğrencilerimiz bolca araştırma ve inceleme yapabilmektedir. Özellikle sınav dönemlerinde kütüphanemiz yirmi dört saat açık kalmaktadır. Üniversitemiz sosyal ve kültürel aktiviteler açısından oldukça zengindir. Öğretmen adaylarının öğrenci kulüpleri, stadyum, tenis kortu, mini golf sahası, basketbol potaları, voleybol ile oldukça aktif ve zevkli zaman geçirebilme imkanları mevcuttur. Öğrencilerimiz ilgili başarı şartını sağlarsa eğitim fakültesindeki diğer bölümlerle çap ve yan dal yapma imkanına sahiptir. Öğrencilerimiz eğitim fakültesi ve bölümümüzün ikili anlaşma içerisinde olduğu yurt dışındaki üniversitelerle Erasmus Plus öğrenci değişim programına katılabilirler. Mezunlarımız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi ve özel eğitim kurumları bünyesindeki ilkokullarda bir ila dördüncü sınıf düzeyinde sınıf öğretmeni olarak çalışabilirler. Resmi okullarda görev yapmak isteyen öğrencilerimiz kamu personeli seçme sınavı ve öğretmenlik alan bilgisi testi sınavlarında başarılı olmaları gerekir. Aynı zamanda yüksek lisans yaparak akademik kariyerlerine devam edebilirler. Lisansüstü çalışmalar yapıp üniversitelerde akademik kadrolarda görev alabilirler. Sınıf öğretmeni olmayı hayal eden, gelecek nesli yetiştirmeyi canı gönülden isteyen, öğretme sabrı ve aşkını kendisinde gören tüm adayları Sabahattin Zaim Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği programına bekliyoruz.